Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ee, bu aradan dolayı da sizden özür dilerim. Ee, final haftasının başlamasıyla birlikte işte düğünler falan derken benim video işte güme gitti tabii ki. Ee, bugün beş Haziran ve benim doğum günüm olduğu için e, böyle bir video hazırlamak istedim. Yani benimle hazırlanın tarzında bir video hazırlamak istedim evden çıkmadan. Ee, bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Sınavlarım hala devam ediyor ama olabildiğince hızlı yüklemeye çalışacağım. Dilerseniz daha fazla uzatmayayım, videoya geçelim.
Bu arada bunu söylemeden yapamayacağım. Bu bir far. Pastelin yetmiş sekiz numaralı farı ve ben bunu şimdi aydınlatıcı niyetine kullanacağım. Umarım aydınlatıcı oradan göz, yani far <laughs> oradan gözüküyordur. Evet, benim makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki de en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.